Gelen dosyalar.
Ha?
Karakoldaki dosyalar.
Şehit Özen'den mi gelmiş? Sağ ol, sana da maske tak.
Tamam da nereden geliyorsunuz?
Bu maske korumaz. Hatay Barosu Çevre Komisyonu. Türkiye Barolar Birliği Koordinasyonu.
Tamam da saha şefimizin haberi bilgisi var mı?
Evet var.
Bilgilendirilmiş mi?
Siz de bilgilendirebilirsiniz. Biz delil tespiti yapıyoruz.
Tamam. Tamam, geliyor.
Tamam, gelsin. Abi bak, saha şefi nasıl bir maske takıyorsa sen de aynısından tak. Çok tehlikeli burası. Hoş bulduk, kolay gelsin. Avukat Ecevit Alkan, Hatay Barosu Çevre Komisyonu Başkanı.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ben de Vali Sercan Sezer.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Sağ olun.
Delil tespiti yapıyoruz baro olarak.
Delil neyle alakalı?
Evet. Burada yapılan işlemler usulsüz. Onunla ilgili tespitlerimizi yapıyoruz.
Tamam. Sizden ricam bir izin kağıdı görebilir miyim?
İzin kağıdı diye bir şey yok, avukatız biz.
Tamam, anlıyorum.
Orada jandarma var zaten. Onlarla görüştük, haberleri var.
Ben bir valiliğe sorayım.
Bir sorun.
Uygulamayla alakalı.
Dün bütün Samandağ'ı yaptık. Bugün Antakya'yı yapacağız.
Yok yok, doğrudur. Hani prosedürle ilgili bir problem olup olmadığını teyit etmem gerekiyor.
Yok.
Takdir edersiniz ki. Size karşı bir davranış.
Yok.
Tamam, boşaltın abi. Kenara doğru boşaltın.